Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. üç Temmuz Pazartesi Bursa Altı vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir günün analizlerine bakalım. Adana'da birinci altılı yakaladık. İkinci altılı ise beşte kaldı. Yedinci koşuda size bank olarak önerdim. Agent Sprint yarış esasında sakatlandı. Yarışı bıraktı. İkinci altılı üzerinde orada yattık. Gerçi ikinci altılı yanında bir para vermedi. Yine de yakalasaydık iyi olurdu. İstanbul'da ise arkadaşlar iki kurgumuz da beşte kaldı. İstanbul'da ikinci altılı yanı emin olasınız kendi elimle teslim ettim arkadaşlar. Yani kendi elimizle altılı yanı teslim ettik arkadaşlar. Yani gayet başarılı bir gün geçirdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Adana'yla başlayalım. Güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız için dört numara alternatif banko dedik. dört numara geldi arkadaşlar. Sizlere önerdik. Alternatif bankomuzdu. on bir numara Çılgın Sebat geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. dört altı sekiz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. dört numara geldi. Sizlere önerdik. üç numara banko dedik. üç numara geldi arkadaşlar. bir numara Blue Ferno geldi. İlk sırada önerdiğim bir taydı. Buraya birden sekize kadar yazdık. Sürpriz gelmedi arkadaşlar. Favori geldi. Yapacak bir şey yok. Ulu Kanat geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. dokuz numara. Ece Split Banko dedik. Da yarışı bıraktı. Yarış esasında sakatlandı arkadaşlar. Buraya dört bir dedik. dört numara Öncü Belgi geldi. Burayı kapattık. Burada favori geldi arkadaşlar. yedi numara Kadriye Sultan geldi. Sizlere önerdik. Son olarak ise üç numara Alternatif Banko dedim. İlk rakip önerdim. beş ve on. üç numara geldi. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul'a bakalım arkadaşlar.
yedi numara Lordum geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. İstanbul'da ise burada yattık arkadaşlar. Yalnız İstanbul birinci altılı yanı iki tane takipçimiz yakaladı. Ben aradılar. Kendilerini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Onu da es geçmeyeyim arkadaşlar. iki numara Jean Dream geldi. Biz buraya altı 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 banko dedik. Rakip beş üç bir dedik arkadaşlar. iki numara geldi. Jean Dream geldi. Biz burada yattık. dört numara Casucan geldi. Sizlere önerdik. sekiz Aslı Yüce geldi. Sizlere önerdik. dokuz numara Arnold to Live geldi. Sizlere önerdik. bir numara Blue Sunset bankomuzdu. bir numara geldi. Zor da olsa kazandı arkadaşlar. iki numara mister Proto geldi. Sizlere önerdik. İlk sırada önerdim bir taydı. yedi numara gelseydi altılı daha farklı bir ikramiye verirdi arkadaşlar. yedi numara ise ikinci sırada önerdim yarışma. Üçüncü sırada önerdim pardon. Zaten iki, bir, yedi, üç numara arkadaşlar. İkinci altılı üzerinde de burada yattık arkadaşlar. üç numara bir kızım geldi. Emre orası ikinci altılı yer nasıl kendi elimizle teslim ettik arkadaşlar. yedi birdi. Daha sonra dört, dört numara, numara Müravi'yi işaretlemişim dedim. üç numara bir kızla işaretledim arkadaşlar. Emin olasınız yukarıda da Allah şahittir ki şablon şişmesin diye. Yani kendi şablonuma da biz ortaklaşa bir kupon yaptık. Kendi şablonuma da şey yapmadım arkadaşlar. Yazmadım. Allah da şahittir ki kendi şablonuma da yazmadım. İkinci altılı da burada yattı. Güzel de bir ikramiye verdi arkadaşlar. Bir kızım. İkinci altılı da burada yattı. Son ayda ise on iki numara Javon Koş'a geldi. Sizlere önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Özellikle o iki arkadaşımızı, takipçimizi tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Onlar İstanbul birinci altılı yana yakalamışlar. Gel ben aradı. Gel tekrar tebrik ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla ab abonemiz olursa beğen basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğen bastığınız için hepinize teşekkür ederim.
Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat ikide birinci koşula birinci altılı, saat üç buçukta dördüncü koşula ikinci altılı başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı başlar. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atın beş numara Real Champion. Adam Ceylan'la. Takip atımdır. Daha sonra dört numara Presalo Berkant Gökçe'yle ve iki numara Plus Ultra diyeceğim Eray Çizik'le. Arkadaşlar beş, dört, iki. İnşallah üç safkanla burayı geçeriz arkadaşlar. beş, dört, iki. Saat iki buçukta ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartı beş, dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre kum. Arkadaşlar bir numara Besteker Eray Çizik'le yarın yüksek bir ihtimalle A G F'de çıkar. Alternatif bankomdur. Bir numara Besteker Eray Çizik'le alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği iki numara Yüksel abi Kadir Tokaçoğlu'yla. Bu tay Aksoy Eküsü'nden Göğer Eküsü'ne geçti arkadaşlar. Yeni ilgilerinde ilk birinciyle tanışabilir. Daha sonra üç numara Anayurt Muhammed Mir Bilgin'le. bir Alternatif Bankomdur. Rakip iki üç. Daha da büyük oynayan arkadaşlar da iki safkan önereceğim. dört numara Erdoğdu Sezer Çelik'le ve beş numara Eymen Ağa'yı Nevzat Avcı'yla değerlendirebilir. Arkadaşlar bu elli üç kilo koşacak olan dokuz numara Tayyip Baba var. Ya veren vermeyen mi tarafta kaldık. Bir, bir oynayan arkadaşlarımız bu dokuz numaraya da bir çarpı atalım arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musun? Bir alternatif bakımdır. Rakip iki üç. Orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız dört beş dokuzu değerlendirebilirler. Saat üçte üçüncü koşu. Birinci atlayan üçüncü ayağıdır.
Şartlı dört, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar buraya atım bir numara Kings'a Mehmet Mir Bilgin'le altmış kilo olsa değerlendirelim. Daha sonra yedi numara Cümle Ayhan Kurşun'la. Arkadaşlar bir, yedi, yedi, bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bu iki safkan. Bir gün arkadaşlar da iki safkandan önereceğim. dört numara Rax Mustafa Çiçek'le ve beş numara Ada Vapuru'nu İlker Soyak'la değerlendirebilirsiniz. Saat üç buçukta dördüncü koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı dördüncü ayağıdır. Şartlı bir, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada on iki tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz basın diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hemen en zorlandığım ayaklardan biri burasıdır. Bir sıralama verelim arkadaşlar. Önceliğim bir numara Cardinal Shot Turgay Alıcı'yla. Daha sonra üç numara Kralı Gör Onur Yıldız'la. beş numara Lovesun Muhammed Mir Bilgin'le. altı numara Selis İlker Soyat'la orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için bu dört safkan yeterlidir. bir, üç, beş, altı. Daha da büyük önü arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. sekiz numara Stockton Slap Onur Atmaca'yla. dokuz numara Swiss Woman Saadettin Poyraz'la. on iki numara Trif Mustafa Çiçek'le. on numara Şen Ümit Nurettin Şen'le. on bir numara Şirin Azra Oğuz Eren'le ve son olarak yedi numara Stila Levista diyeceğim Yunus Emre Yüksel'le. Yani ne yaptık arkadaşlar? bir, üç, beş, altı orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Daha sonrasında sekiz, dokuz, on iki, on, on bir, yedi. iki, dört, altı, on safkan önerdik. Toplamda on iki safkan koşuyor. Ben sizlere daha sonrasında da dileyen arkadaşlarımız on safkan önerdim. Aşağı yaparak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Yani dışarıda bıraktığım dört numara Leka'yla ve iki numara Glavgörlü pencerede bırakmayalım arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki ile dördü de yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz.
Saat dörtte beşinci koşu. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım sürpriz bir at önereceğim. Takip atımdır. dokuz numara Nintendo Selim İpek'le. dokuz numara Nintendo'yu ilk sırada önereyim. Daha sonra altı numara Medit Gray İsmail Dinar'la. üç numara Bileminov Turgay Alıcı'yla. dokuz, altı, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. dört numara Ulu Bey. bir numara Ginseng. sekiz numara Ecin Warrior ve beş numara Yeğenim Miraç diyeceğim arkadaşlar. dokuz, altı, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız dört, bir, sekiz, beşi değerlendirebilir. Yani A G P bu iki numara çıkar. Ben son yarışını beğenmedim arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Gerçi son yarışı daha sert grupta koşu Mehmet Kayal arkadaşlar altmış kiloyla hemen hemen aynı grupta aynı arkadaşlar. Ben son yarışını beğenmedim. Ondan dolayı benim şablonumda yer almadı. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Saat dört buçukta altıncı koşu birinci atlayan son ayağıdır. Şartlı dört, üç yaşlı Araplar, bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar riski burada aldım. Ya çok at önerecektim ya da takip atımı olan yedi numara Polatay'ı bank olarak önerecektim. Bundan yirmi iki gün evvel Kazım Açkı ikiye gitti. Kazım Karabekir koşuna. Orada bir varlık gösteremedi arkadaşlar. Tekrar yuvaya döndü. İnşallah bizi yarın maçı duruma düşürmez. Şayet ki Polatay'a gelirse şablonumuz da gelir arkadaşlar. Yoksa emir olasın. Yani çok at öğrenecektim arkadaşlar. sekiz numarayı öğrenecektim. Aydın Efes'i, beş numara Demir. Bak bu Demir kardeşler de Mustafa Çiçek'le dikkat. on bir numara son şampiyon. on numarayı öğrenecektim. Yani harç yapacaktım arkadaşlar. Ondan dolayı riski burada aldım. Son ayakta da bir alternatif bakım var. yedinci koşuda bir alternatif bakım var. Şayet ki burada Polatay'a güvenmeyen arkadaşlarımız Yani burada altı numara Hindu kuşu da var. Ya haş yapacaksınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Haş yapacaksınız ya da risk alacaksınız. Öncelikle kendi tuttuğunuz atlara yer verin. Şayet ki görmezseniz yedi numara Polat Ağa'ya. Ben riski burada aldım. yedi numara Polat Ağa takip atımdır. Nevzat Avcılar'da uyumlu arkadaşlar. üç sefer koşmuş, iki birincilik. En son Kazım Karabek koşusunda bir varlık gö göstermemiş grup ikide. Polat Ağa bankomuzdur arkadaşlar. Saat beşte yedinci koşu. Kısa da sekiz. üç ve yukarı İngilizler iki metre çiğ. Bir numara Zafer Ateşi Özcan Yıldırım'la alternatif bankomdur. Bir numara Zafer Ateşi Özcan Yıldırım'la alternatif bankomdur. Şayet Polat Ağa'yı güvenmeyen arkadaşlarımız Zafer Ateşi'ne bank olarak değerlendirebilir. Güvenmeyen arkadaşlarımıza üç tane rakip vereceğim. altı numara Zorro Tolga Yıldız'la. dört numara Rotovator Saadettin Poyraz'la. Ve son olarak da beş numara Strips of Iron diyeceğim Akın Sözen'le. bir alternatif bankomdur. Rakip altı dört beş. Saat beş buçukta sekizinci koşu. Şartlı bir. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim. Bu da atım on numara Rosa Bianco Ayhan Kurşun'la. Daha sonra dokuz numara Kuybatur Turgay Alıcı'yla. Arkadaşlar dokuz on orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. dokuz on. Bir gün arkadaşlarımız beş numara Night Agent beş altı Ekür koşar. bir numara Algatör Çetin Ok'la. yedi numara bir üç Ekür koşar. yedi numara Pansperma Mustafa Çiçek'le. dört numara Nazlıhan. sekiz numara Passing Breeze Kurtelen Taydır. on bir numara Silver Orsing Onur Atmaca'yla ve iki numara Gravity of Life'ı Yunus Emre Yüksel'e değerlendirebilirsiniz. dokuz on orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız beş, bir, yedi, dört, sekiz, on bir ve ikiyi değerlendirebilir. Saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altıda son ayağıdır. Handikap on dört. dört yukarı Araplar. iki metre kum. Şayet ki altıncı koşuda Polat Ağa'ya güvenmeyen arkadaşlarımız burada üç numara son başak üzerine kurgu kurabilir. İkinci altılı ayağın üzerinde. üç numara son başak altı bankomdur. Yani emrolası Tam banko kadar güvenim arkadaşlar. Önce rakibi çizgi çekelim. on numara Buğulu Göz. Çıktığı gibi bitirebilir. Yunus Emre Yüksel'le. üç Altaç bankomdur. Önce rakibi ondu. Bir çizgi daha çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız. beş Dilanur. iki Meyr abla. dokuz Nurgül Can. bir numara Ciğerpare ve sekiz numara Cihan'ın Gülü'nü değerlendirebilir. üç Altaçı bankomdur. Bu taya da güveniyorum. Önce rakibi on dedi. Bir çizgi çektik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız beş, iki, dokuz, bir ve sekizi değerlendirebilir. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Analiz bizde, en iyi kurguyu siz kuracaksınız. Bizlerden at almaya çalışın. Ben de dediği için hepinize teşekkür eder. Şanssız bol olsun. İyi akşamlar diler.